Yusuf, Yusuf ne yapıyorsun?
Telefonumu tamir ediyorum.
Eski telefonu tamir mi ediyorsun?
Evet, bataryası bozulmuş.
Peki ben sana bir şey getirdim.
Aa! Mor bir slime.
Neymiş bu?
Slime'ı çok severim.
Evet, hem de senin en sevdiğin renk neydi anneciğim?
Mor.
Evet, mor renkli slime var.
Sanki arkadan ses geliyor. Sanırım yine cadı teyze geldi.
Cadı teyze mi geldi Yusuf? Eyvah! Eyvah!
Slime alacağım.
Ben de slime'ı çok severim. Ne istiyorum?
Eyvah eyvah!
Bana da slime'ı ver. Yusuf bana da ver. Ne istiyorum slime'ı? Bana ver.
Cadı teyze alma cadı teyze! Cadı teyze hayır!
Cadı teyze.
Hayır. Bunu ben de çok seviyorum Yusuf.
Cadı teyze ver onu bize! Cadı teyze! O cadı teyze! Vermelisin onu bize cadı teyze!
Benim.
Hayır bizim! O Yusuf'un! Yusuf al hemen! Al anneciğim al!
Hayır. Beni de kapacak.
Koş koş elinden al kaç Yusuf!
Hayır.
Hayır alamazsın. Bunu ben de çok seviyorum. Benim oldu artık. Ben gidiyorum.
Hayır cadı teyze ver! Ver! Cadı teyze ver! Yusuf cadı teyze gitti! Yusuf cadı teyze gitti.
Gitti.
Slime'ımızı da aldı. Neyse ben sana yine alırım anneciğim, tamam mı?
Ben şimdi hangi slime oynayacağım?
Tamam anneciğim, alırız yine sana slime.